Herkese yeniden merhabalar. Size bir haberim var. Masterclass tüm yüz kalıcı makyaj eğitimi için hazırlıyor, hazırlanıyoruz. Umarım bunu değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız, yeni başlayanlar veya meslektaşlarımız kendi prosedürlerini en iyiye çıkarmak ve daha kaliteli işlemler yapmak için değerlendirmek isteyeceklerdir. Bunun haberini vermek istedim, müjdesini. Çalışmalarımız başladı. Ve bu arada yine size kalıcı makyaj dudakla ilgili bir tüyolar hazırladım, bilgiler. Bu vereceğim bilgi koskoca bir pigmentoloji dersinden arkadaşlar. Ufak bir not, dipnot ve inanın size hazırladığım bu videolar, verdiğim bir püf noktalar uzun yılların birikimlerinden, birçok hocalardan almış, öğrenilmiş eğitim bilgilerinden e, en can alıcı e, dipnotlar diyebilirim. E, işine gelenler kullansın, değerlendirmek isteyenler değerlendirsin. Herkes kendi bildiği gibi yapsın. Evet, bugün size anlatmak istediğim arkadaşlar, her tonun mesela bir alt tonu vardır. Her rengin bir alt tonu vardır. Ee, örneğin e, pembe. Pembe dudak rengi yapacaksınız. Bu arada benim dudaklarımda da pembenin sıcak tonu var. Örneğin e, pembenin e, pembeye sarı renk katarsanız sıcak tonlu pembeler elde edersiniz. Mavi tonları koyarsanız soğuk tonlu pembeler elde edersiniz. edersiniz. E, yani size illa bir pembe, elinizde bir uygulama yaparken bir prosedür diyelim ki bir pembe tonu var. E, yani o sizin danışanınıza uymuyorsa bunu sarının tonlarında, tabii e, danışanınızın da alt cilt tonu önemli arkadaşlar. Bunu önce belirlemeniz gerekiyor. Daha sonrasında elinizde sarı ve mavi de e, pigmentiniz varsa bunları karıştırarak e, şahsın kendine özel bir pembe tonu elde edebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. E, mutlaka bir e, pembenin tonu sizin danışanınıza ve size uyacaktır, hoşunuza gidecektir. E, tercih sizin. Bu bilgi bu kadar. Dediğim gibi sadece bir dipnottu. Kullanmanızı tavsiye ederim. Can alıcı notlardı. Öpüyorum. Görüşmek üzere tekrarki videomda.